Şimdi Photoshop'ta yeni bir doküman açarak onun özelliklerini inceleyelim. File menüsü altından New diyerek veya klavyeden kontrol N kısa yolunu kullanarak yeni dosya açma penceresini açıyoruz. Buradan dosyamıza bir isim verebilir. Arkasından da Photoshop'un bizim için önceden hazırladığı presetlerden herhangi işimize uygun olanını seçebiliriz. Örneğin basılı bir iş yapacaksak buradan kağıt boyutlarını ayarlayacağımız bir preset bulabiliriz. Aynı zamanda eğer web için çalışacaksak onunla ilgili ayarların önceden girildiği bir sekmeye ulaşabiliriz. Bu ayarları aynı şekilde mobil aletler için, cep telefonu gibi veya film veya videoya bir plan hazırlayacaksak onunla ilgili ayarlar için de başka bir preseti kullanabilirsiniz. Dikkat ederseniz bu ayarlardan herhangi birini seçtiğimizde bize hazır olarak o plana uygun ölçüler, çözünürlükler ve renk seçenekleri karşımıza çıkacaktır. Örneğin bir baskı materyali açtığımızı düşünürsek buradan normal dosya kağıdı olan A dört boyutunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi baskıya gideceği için üç yüz piksel inçlik bir alan çözünürlüğü bize verilmiştir. Aynı şekilde baskıya gideceğini düşündüğümüz için bunu C M Y K renklerinde seçebiliriz. R G B monitörler için kullandığımız renk modu, C M Y K ise baskı işlerinde kullanılan renk modudur. Bunların temel farkı baskıda dört renkli modun R G B'den daha kaliteli çıkmasıdır. Dikkat ederseniz Color modu C M Y K'ya aldığımız zaman presetin ismi de Custom, yani kişisel bir ayara döndü. Bu demektir ki Adobe'un bizim için hazırladığı presetler kalıcı kesin ayarlar değildir. Bunların üstünde çeşitli boyutlandırmayı ve çözünürlük ayarlarını yapabiliriz. Örneğin biz şu anda monitörde çalıştığımız için bunu R G B'ye alabilir. Çözünürlüğü de yetmiş iki olarak ayarlayabiliriz. yetmiş iki piksellik bir çözünürlük monitörde çalışmamız için bize yeterli olacaktır. Çözünürlük ve renk modunu değiştirdiğimiz gibi dokümanın içindeki boyutların piksel mi olacağını ya da santimetre, milimetre gibi çalışmamıza hangisi uygunsa onlardan hangisi olacağını da seçebiliriz. Bu seçimleri yaptıktan sonra yaptığımız, e, kişisel ayarlarımızı kaydedebiliriz. Yaptığımız ayarlardan sonra pencerenin sağ alt tarafında Image Size bölümünden de oluşturduğumuz bu dosyanın disk içinde ne kadar bir boyut kaplayacağını da görebiliriz. Değiştirdiğimiz bu ayarları kaydetmek istiyorsak Save Preset menüsü altından kaydettiğimiz bu kişisel ayarlara yeni bir isim verebilir.
Çeşitli ayarları buradan belirleyerek tamam diyebiliriz. Kaydettiğimiz bu ayar preset menüsü altında bizim verdiğimiz isimle gözükecektir. Şimdi A dört boyutunda bir doküman oluşturup çalışmalarımıza başlayabiliriz. OK diyerek bu pencereyi kapatıyorum.